Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar geliyor.
Beş büyük inşaat var. Üçüncüsünü yapıyoruz. Biraz sonra temelini atacağız. Kadınlar Günü'nde kadınlara yönelik bir akademi açtık. Gezmenizi öneririm gençler. Olağanüstü güzel bir kadın akademisi var. Onlarca kardeşimiz orada çalışacak, iş işleyecek. Yüzlerce kursiyerimiz orada el emeği, göz nuru üretim yapacak. Bu üretimlerini satacaklar, paraya döndürecekler. Kendilerine ve ev, ev ekonomisine ciddi katkıda bulunacaklar. Bakın bu son yıllarda yapılmış en büyük projedir Adana'da. sekiz Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun sevgili kardeşlerim. Bakın sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyoruz ya, bize kolay geliyor. Oysa ne bedeller ödedi kadınlar. Ne bedeller ödedi. Ne direnişler yaptılar. Ne canlar verdiler bu hakları kazanmanız için. Şimdi biz onları savunmaya devam edeceğiz. Ve kadınlar, Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün ufkundaki eşitliğe kavuşuncaya kadar sizle birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü, çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün uygar Türkiye'de düşündüğü bugünkü gibi bir Türkiye değildi. Kadın çalışan sayısı yüzde ellinin üstünde olmalı. Ne yazık ki yüzde otuzlar civarında, hatta biraz az. Siyasete katılan kadın, yönetici sayısı kadın giderek azalmakta ne yazık ki. Kadın cinayetleri alabildiğine artıyor. Bu kent bir sanayi kenti evet, bir tarım kenti evet, bir ticari kent evet. Ama bu kent turizm kenti olmayı çoktan hak etti. Hiçbir belediye başkanı buna eğilmedi bizim dışımızda. Biz şimdi Adana'nın tarihini, kültürünü, gastronomisini, nehrini, denizini, güzel ovasını ve en önemlisi misafirperver, sıcakkanlı insanlığı bütün dünyaya tanıtıyoruz. Ve tanıttıkça, tanıttıkça ilgi artıyor. Dedim ya, Adana'ya gelin ciğerimi yiyin. İşte insanlar geliyor. Her yıl turist sayısı artıyor. Turist sayısı arttıkça işletmeler artıyor. İşletmeler arttıkça gençlerimizin iş bulma imkanı artıyor.
Böyle ayrılık olmaz. Böyle yalnız kalınmaz. Hani huzur buldum deniz gözlerin nerede? Hani sen şimdi neredesin, nerede? Benim gönlüm sarhoştu. Sevişmek yıldızların altında.